Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın YouTube kanalı Sarmal Biyoloji kanalında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının birinci dönem birinci yazılılarına hazırlık sorularının çözümlerini yapıyoruz. Bu videomuzda onuncu sınıf için hazırlamış olduğumuz sınavların çözümlerini yapacağız. Bu yazılı formatının, yazılı hazırlığının boş P D F'ini de dolu cevap anahtarlığı halinde açıklama kısmını koyacağım. Mutlaka indirip orada kendini deneyebilirsin. Bir şeyler çözebilirsin ve çözümlerini tekrar kontrol edebilirsin. Sınavlarına şimdiden başarılar diliyorum. Hadi hiç zaman kaybetmeden soru çözümlerimize başlayalım. Şimdi öncelikle yukarıda gösterilen iki hücrenin hangisinin bölünmeye başlama ihtimali daha fazladır? Tabii ki büyük olan hücrenin. Neden? Hücre büyüdükçe bölünmeye yaklaşır. Bunun belli başlı sebepleri vardır. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Hücre büyüdükçe neden diyor? Sebepleri açısından yorumlayınız diyor. Bir, çekirdek büyüyen hücreyi kontrol etmekte zorlanır. Küçük bir hücrede mi çekirdek hücreyi daha kolay kontrol eder yoksa büyük bir hücrede mi? Tabii ki küçük hücrede çekirdeğin kontrol etmesi daha kolaydır. O zaman çekirdek büyüyen hücreyi kontrol etmekte zorlanır. İkincisi, şimdi dikkat, hücre büyüdükçe yüzey bölü hacim oranında değişiklikler olur. Yüzey bölü hacim. Yüzey R kare cinsinden gider. Örneğin milimetre kare, santimetre kare cinsinden giderken hacim R küp cinsinden gider. Yani hacim daha hızlı büyür. Dolayısıyla hücre patlamamak için, hacime ayak uyduramayacağı için yüzey, yüzey o kadar büyüyemeyecek, hacim daha hızlı büyüyor. Patlamamak için bölünür. O zaman yüzey bölü hacim oranı azalır diyeceğim. Neden? Çünkü hücre büyüdü. Bölünme ile bu oran dengelenir. Şimdi sınavınızda yüzey bölü hacim diye de sorabilir. Hacim bölü yüzey diye de sorabilir. Buna dikkat edin. Pay payda değişimi yapabilir. Bir de hücre büyüdüğünde ne olur der. Yüzey bölü hacim oranı azalır. Bölündüğünde ne olur der. O zaman yüzey bölü hacim oranı artmış olur küçüldüğü zaman. Kısacası hücre büyürse hacim daha hızlı büyüyor. Bunu unutma. Üçüncüsü de hücrenin yaptığı madde alışverişi yüzeyden. Ama hacim sitoplazma kullanıyor bunu. Yani R karenin yaptığı madde alışverişi R küpe yetersiz gelir. Hücre zarından yapılan madde alışverişi hücreye yetersiz gelir.
İşte bu sebeplerle hücre bölünür deriz arkadaşlar. İkinci sorumuz. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesine ait metafazı çizin, bir de anafazı çizin diyor. Tamam. Şimdi öncelikle A'yı çizelim. iki N eşittir dört. Bir kere metafaz evresi ise artık çekirdek falan kalmamış. İğ iplikleri tamamen oluşmuş ve metafazın en önemli özelliği nedir? Kromozomların en net görülüp sayılabildiği evredir. Hücrenin ortasına tek sıra halinde dizilmiştir. Bakın. Kardeş kromatitli halde. iki N eşittir dört dediği için homolog kromozom çiftlerini çizdim özellikle. Bir çift de buraya. İşte iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesinin metafazı. Hocam ben bu mitozda işte iki N N olayını karıştırıyorum diyorsan konu anlatım videolarında mitoz bölünmenin başlangıcında uzun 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 anlatım var. Mutlaka diploid, haploid farkını sınavdan önce öğren diyorum. Şimdi devam. Bir de anafazını çiz diyor. Metafazdan bir sonraki evre. Anafazda ne olacak? Kardeş kromatitler ayrılacak. Yani şöyle İğ iplikleri kısalmaya başladı. Kromozomlar sentromer bölgelerinden ayrıldılar ve kutuplara doğru gitmeye başladılar. Bakın şöyle. Hatta bize şöyle bir şey dese, bu iki hücrenin kromozom sayılarını karşılaştırın dese, şöyle çizdikten sonra söyleyeyim. Burada dört kromozom var, burada sekiz kromozom var. Yani anafaz evresinde bir hücrenin kromozom sayısı mitozun anafazında geçici olarak iki katına çıkar. Sana bir kolaylık olsun. Eğer senden kromozom sayısını bulmanı isterse her seferinde şunu yap. Şöyle farklı bir renk alayım. Hemen kromozomun merkezindeki şu sentromerleri say. Kaç sentromer var? sekiz. O zaman sekiz kromozom. Kaç sentromer var? dört. O zaman dört kromozom. Burada ben rengimi değiştirdim ve devam ettim. Bitki ve hayvan hücrelerinin mitoz bölünmelerinde görülen farklılıkları yazınız demiş. Çok büyük ihtimalle sınavında bu veya buna çok benzer bir soru gelecek. Mitozdan sınav oluyorsan bitki ve hayvan hücrelerindeki farklılıkları bileceksin. Şimdi şöyle diyeceğiz. İlk farklılığımız profaz evresinde. Profaz evresinde bitki hücrelerinde İğ iplikleri mikrotübül organize edici bölge, yani özel proteinler aslında. E, iğ iplikleri mikrotübül Organize edici bölge tarafından. Sen buraya özel proteinler demiş olabilir öğretmenin, yazabilirsin, hiçbir sıkıntı yok. Bölge tarafından üretilir. Peki hayvan hücrelerinde İ ipliklerini kim üretir? Sentrozom organeli üretir ya da sentrozom yapısı üretir. Hayvan hücrelerinde İ iplikleri sentrozom tarafından üretilir. Yani her ikisinde de İ ipliği üretiliyor ama İ ipliğini üreten yapılar farklılık gösteriyor. İkinci farklılığımız sitokinez evresi. Yani sitoplazma bölünmesi. Bitki hücrelerinde ara lamel oluşumu ile, diğer adıyla orta plak oluşumu ile gerçekleşir. Hücrenin ortasında bir ara lamel, orta plak hücreyi ikiye böler. Çünkü bir boğumlanma yapamaz çeper olduğu için. Hayvan hücrelerinde sitokinez boğumlanma ile gerçekleşir. Evet, bitki ve hayvan hücrelerindeki temel farklılıkları da hücre bölünmesi sırasında görmüş olduk. Şimdi aşağıdaki kavramları açıklayınız diyor. D N A hücredeki kalıtsal bilginin depolandığı nükleotitlerden oluşan ve kişiye özel nükleotit dizilimi olan, canlıya, bireye özel nükleotit dizilimi olan organik moleküllerdir deriz. Nükleotitlerden oluşan bireye öz-, özgü nükleotit dizilimi olan organik moleküllerdir. Sentromer. Hemen şöyle yaptım. Bir D N A'mız var, proteinlere sarılı. Histon proteinlerine sarılı. İşte bu kromatit veya şöyle gösterelim. Kromozom yapısı, kardeş kromatitler var. Ortada yine bir tane sentromer var. Yani Kromatit, kromozomların ortasında bulunan D N A ile proteinin birbirine bağlandığı bölgeler diyebiliriz sentromerlere. Şunu unutmuyorsun, sentromer sayısı eşittir kromozom sayısı. Homolog kromozom, şimdi buna geldik. Biri anneden, diğeri babadan gelen, şekilleri ve büyüklükleri aynı olan ve aynı karaktere etki eden genleri taşıyan. Hocam bu ne demek? Burada göz rengi varsa burada da göz rengi var. Biri kahverengi olabilir, biri mavi göz olabilir. Ama ikisinde de göz rengi olacak. Birinde boy uzunluğu varsa diğerinde de boy uzunluğu olacak karşısında. Kan grubu varsa kan grubu olacak. O zaman dikkat. Biri anneden. Neyle? Yumurtayla. Diğeri babadan. Neyle? Spermle gelen. Şekilleri ve büyüklükleri aynı olan. Aynı karakter, göz rengi, saç rengi, boy uzunluğu gibi aynı karaktere etki eden genleri karşılıklı. Bunu mayoz bölünme konusunda alel gen olarak söyleyeceğiz. Lokuslarında bulunduran, genlerin bulunduğu bölgeler. Lokuslarında bulunduran kromozomlara homolog kromozom denir. Bu kadar. Kardeş kromatit. Hemen onu da çizelim. Şimdi normalde bizim D N A'larımız bu şekilde kromatin A şeklinde. Hücre bölüneceği zaman bir tane kromatit, bir tane sentromere bağlı iki tane kromatit oluşuyor birbirleriyle aynı. İşte birbirleriyle aynı genetik yapıya sahip olan hücre bölüneceği zaman D N A'nın eşlenmesiyle oluşan bu iki kromatit birbirlerinin kardeş kromatitidir. O zaman şunu söyleyeceğim. Hücre bölüneceği zaman D N A kendine eşler. Bir sentromere bağlı, yani aynı kromozom üzerinde içinde birbirleriyle aynı dizilişe sahip İki kardeş kromatit oluşur. O zaman kardeş kromatitler genetik olarak birbirinin kopyasıdır. Son olarak kinetekora geldik. Kinetekor da, şimdi az önce kardeş kromatiti çizdik. Sentromerin ne olduğunu söyledik. Sentromer şöyle kromozomda ip, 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 D N A iplikleriyle proteinlerin bağlandığı bölge ve şuralara İ iplikleri bağlanıyor. İşte sentromerdeki, şöyle farklı bir renk alalım, yeşil alalım. Sentromerdeki İ ipliklerinin bağlandığı şu bölgelere kinetokor deniliyor. Yani bir sentromerde iki tane kinetokor var. Tanım olarak ne diyeceğiz? İ ipliklerinin sentromerde bağlandığı bölgelerdir. Dolayısıyla kardeş kromatit sayısı kadardır hücrede. Evet, tanım sorumuzu bitirmiş olduk. Şuradaki rengi düzeltip devam edelim. Beşinci sorumuz. Aşağıda farklı hücrelerin mitoz bölünmelerine ait evreler verilmiştir. Buna göre hücrelerin kromozom sayılarını, ana hücrenin, mitozu geçirecek olan hücrenin kromozom sayısını ve bölünmenin hangi evresinde olduklarını yazınız diyor. Şimdi bir, her bir kromozom farklı renk ve boyamış bir de özellikle. Yani demiş ki bu hücre en kromozomlu. Kaç tane kromozom var? Sentromer saydım. bir, iki, üç. N eşittir üç kromozomlu. Kromozomlar dağınık halde daha toplanmamışlar. Profaz evresi. İkinci hücremiz. Bakın dikkat edin. iki N eşittir dört. Neden? Az önce zaten çok da benzerini şuraya çizmiştik zaten burada bakın. iki N eşittir dört kromozomlu ve kardeş kromatitler ayrılmış. iki N eşittir dört kromozomlu anafaz evresinde. Üçüncü. Burada ne yaptı? Birinci hücreden farkı dört tane var ve yine aynı boyda değiller. Farklı renkteler. N eşittir dördün profazı. Dördüncüde ise dikkat. Normalde hücre şöyle göstereyim. Bir tane kromozomlu, iki kardeş kromatiti var ve bunlar birbirlerinden ayrılmış. O zaman N eşittir bir kromozomlu hücrenin anafaz evresidir. Bu soruyu da bitirmiş olduk. Altıncı sorumuz. Mitoz bölünme sonucu oluşan iki hücre. Bir tane hücre bölündü, iki tane hücreye dönüştü. Kesinlikle aynı olması gereken özellikler. Bir, kromozom sayısı.
Mutasyonlar hariç tabii ki. Mutasyonlar istisna. Biz istisna kaideyi bozma üzerine gidiyoruz. Yoksa her şey birbirlerinden farklı olabilir. Kromozom sayıları. Hücrelerin çekirdeklerindeki D N A miktarı. Şöyle diyelim, çekirdek D N A'sı. Çünkü mitokondri falan da olabilir. Kafanız karışmasın. Çekirdek D N A'sının miktarı. Dizilişleri. D N A dizilişi. Dolayısıyla kalıtsal yapıları gibi nicelikler, kalıtsal özellikler yüzde yüz aynı. Bir tane daha ekleyelim. Organel çeşitleri. Yani biri bitki biri hayvan hücresi olacak hali yok. Bir hücrenin bölünmesiyle oluştular. Aynıdır. Peki bu hücreler böyle tam ortadan ikiye bölünmek zorunda mı? Birine birazcık sitoplazma, yani birazcık daha hücrenin boyut olarak fazla geçmiş olamaz mı? Olabilir. Yani kısaca aslında büyüklük demek yeterli ama biz biraz arttıracağız. Büyüklükleri, sitoplazma miktarları, hücre zarının yüzey alanı, hacimleri, aslında büyüklükle aynı şey ama ben yine de yazdım, kütleleri ve dikkat, organel sayıları. beş mitokondri var, ne yapacak? iki buçuk iki buçuk bölecek hali yok. Organel sayıları. Evet, aynı olabilir ama farklı da olabilir. Evet, yedinci sorumuz. Mitoz sorularımız bu kadardı. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki sınavı, ilk sınavı mitoz bölünme ve eşeysiz üremeden yap. Sadece bir e, kazanımda mayoz bölünmeden bahsetmiş ama muhtemelen siz de sınavınızı mitoz bölünmeden ve eşeysiz üreme çeşitlerinden alacaksınız. Biz de ona göre hazırladık. Şimdi bal arılarında partenogenez ile üremeyi kısaca anlatınız. Bir arı popülasyondaki kraliçe arı, işçi arı ve erkek arıların nasıl oluştuklarını ve kromozom sayılarını yazınız demiş. Kraliçe arı popülasyonun dişi ve üretken arısıdır. Tek dişi üretken arısıdır. İki en kromozomdur. Hayatı boyunca ne yapar? Mayoz bölünme ile yumurta üretir. Dolayısıyla yumurtaları en kromozomdur. Kovandaki erkek arılar N kromozomludur. Yani dişi arıların kromozom sayısının yarısı kadar kromozomları vardır. Erkek arılar spermlerini, dikkat, mitoz bölünmeyle üretirler. Demek ki e, gametler, üreme hücreleri mitozla da üretilebiliyor. Ve döllenme gerçekleşir dişinin vücudunda. Oluşan hücre zigottur. iki N kromozomlu. Eğer bu zigot, yani bu embriyo, embriyonik dönemde arı sütüyle beslenirse kovanda yeni bir kraliçe arı olur. Tekrar söylüyorum. Kraliçe arılar diploid, iki N kromozomlu, dişi ve üretken. Erkek, e, dişi arılardan başka iki N kromozomlu olup eğer polen ve bal ile beslenirse arılar, bu sefer de kovanda en çok olan, sayısı en çok olan işçi arılar oluşur. Yine iki N kromozomludur. Yine dişidir ama kısırdır. Dişi ve erkek arı, özür dilerim, kraliçe ve işçi arasındaki farklılığın sebebi beslenmeye bağlı farklılıktır. Buna modifikasyon denir arkadaşlar. Peki hocam burada erkek arı nasıl oluşuyor? Erkek arılar eğer dişi arının yumurtası döllenmezse, yani kovandaki erkek arılar bu yoksa veya dölleme gerçekleşmezse yumurtalar döllenme olmaksızın gelişirler. Mitoz bölünme geçirirler ve erkek arıyı oluştururlar. Bu nedenle erkek arının kalıtsal yapısı kraliçe arıdan farklıdır. Mayoz var ve kromozom sayısı yarısı kadardır. Bu olaya da partenogenez adı verilir. Bal arılarındaki partenogenez olayı kısaca bu şekildeydi. Bence sınavınızda çıkma olasılığı çok yüksek olan bir konu arkadaşlar. Vejetatif üremeyi anlatınız. Vejetatif üreme nedir? Bitkilerde, özellikle çiçekli bitkilerde diyelim hatta, e, yaprak, dal, işte çelik, gövde, soğan gibi üreme organları değil, vücut organları, somatik organlar gibi organların dişi veya erkek gibi bir şeye ihtiyaç duymadan, yani gamete, döllenmeye ihtiyaç olmaksızın tek başlarına yeni yavruları üretebilmesidir.
Üç tane de bize örnek ver demiş. Biri sürünücü gövde ile üreme. Örnek çilek. Çileğin sürünücü gövdelerinden bir sürü yeni çilek bitkisi çıkabiliyor. İkincisi çelikle üreme. İyi bildiğimiz işte asma bitkisinde dal parçaları toprağa ekildiğinde yeni bir bitki oluşabiliyor. Üçüncüsü de biraz farklı bir tane söylemek istiyorum. Karşınıza çıktığınızda çıktığında karıştırmayın, unutmayın diye doku kültürüyle üreme. Yoksa sayıyı arttırabilirsin. İşte daldırma yoluyla üreme, aşılama, bir sürü çeşidi var bunun. Rizom gövdeyle üreme, doku kültürüyle üreme. Burada da özellikle tohum üretmesi zor. Ma- maddi olarak yani ekonomik değeri yüksek olan mesela orkide bitkisinin gövdesinden aldıkları bazı parçaları özel ortamlarda, steril ortamlarda e, mitoz bölünmelerle yeni bitkilere dönüştürüp bunu pazarlama tekniği olarak kullanabiliyorlar. Doku kültürüyle üremede hem işte e, zor üretilebilen hem de maddi değeri yüksek bitkilerde bu kolaylıkla yapılabiliyor. Dokuzuncu ve son sorumuz. Diyor ki tarımsal uygulamalarda neden eşeysiz üreme uygularsın? Faydası ne? Zararı ne? Şimdi şöyle düşün. İki tane tarlam var. Birine üzüm, ikisine de üzüm bitkisi yapacaksın. İki, e, ikisi de çok yakın, birbirlerine komşu tarlalar. Birini tohumla üretiyorsun bitkileri. Diğerine de çelikle üretiyorsun. Aynı bitkiden aldığın üzüm asmalarının çeliklerini e, ektin. Sayı aynı. Hangisinden daha hızlı ürün elde edersin? Tabii ki eşeysiz üremeden. O zaman avantajı ya da avantajları hızlıdır. Yani ürün alma zamanı kısadır, hızlı ürün alınır. Ürün elde etme süresi kısadır. İkincisi, hangi meyvenin hangi tatta ne tip bir meyve geleceğini biliyorsun. Örneğin aşılamada ana ağaçtan aldığın dal ne tip özellik gösteriyorsa, ekşi ise ekşi, işte acı bir şey üretiyorsan acı ise acı, tatlıysa tatlı, büyükse iri ise iri taneli meyve üretiyor. Yani istenilen özellik aynı kalır. Peki hocam dezavantajı ne? Biri hasta olursa hepsi hasta olur. Birine soğuk vurursa, don vurursa hepsine don vurur. Neden? Çünkü kalıtsal çeşitlilik yok. Dolayısıyla adaptasyon yetenekleri yok. Değişen koşullara uyum sağlama yetenekleri fazla değil yavruların. O zaman şöyle yazdım. E, dezavantajları kalıtsal çeşitlilik olmadığından Adaptasyon yeteneği düşük yavrular oluşur. Evet. İlk dönemin ilk sınavına hazırlık olan e, mitoz ve eşeysiz üremeden oluşan sınav çalışmamız bitti. Umarım işine yaramıştır. Konu anlatım videoları tüm T Y T ve A Y T dokuz, on, on bir, on iki kanalımızda yüklü. Oradan da faydalanmanı tavsiye ediyorum. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar, kolaylıklar, sınavlarında da başarılar diliyorum.